Herkese merhaba. Çok eski bir radyom var. Şöyle. İş yerimde sürekli dinliyordum. Birkaç aydır ihmal ettim. Pili bitmişti. Pil aldım. Pilini de her yerden bulmak kolay değil. Şu şekilde pilleri var. Kabı bu şekilde. Şimdi pilini değiştirip çalışıyor mu bakacağız. Şöyle yapalım. Yıldız tornavidam var ama iş yerinde düz tornavida olmadığı için bıçakla açtım. Şu şekilde içi. Şöyle kablosu var, koparmamamız gerekiyor. Pillerini çıkarıyoruz. üç tane pil var. İkisi bitik. Bir tanesi yeniydi. İçine önceden koymuştum. İki tane yeni pil aldım. Şöyle bunları da çıkaralım. Bunları iç içe takalım. Şöyle. Şöyle takıyoruz. Kapatmadan önce açalım. Çalışacak mı bakalım. Ses alabilecek miyiz? Maalesef çalışmadı. Tekrar deneyeceğim. Ya da ustaya götüreceğim. Başka bir şey var mı bakacağız.